Her gün sadece 15 dakika ayırarak bir kitabın bütün ana fikirlerini öğrenip daha sonra da bunları hayatınıza uygulamaya başlayabilirsiniz. Bu videonun sonunda bahsettiğim uygulamaları kullanarak her gün bir hatta daha fazla kitap okumanın mümkün olduğunu görmüş olacaksınız. Videoya geçmeden önce içeriklerimi beğeniyorsanız ve bu tarz içerikleri yüklediğimde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Günümüz şartlarında koşturma esnasında kendimizi maalesef çok ihmal ediyoruz. Ve üniversiteye veya kariyerimize odaklanıp bunlara zaman ayırırken kendimizi bir birey olarak geliştirmeye ve kendimize yatırım yapmaya zaman ayırmayı unutuyoruz. Bu yatırım yapmanın en iyi yollarından biri kitap okumak. Özellikle kurgu dışı kitapları, yani kişisel gelişim, finans, tarih veya felsefeyle ilgilenen kitapları okuyarak kendimizi farklı alanlarda potansiyelimize daha da çok yaklaştırabiliriz. Kitap okuyan insan her gün üstüne koyarak hayatına devam etmeyi başaran insandır. Dönemsel olarak güncellediğimiz bilgisayarlarımız veya telefonlarımızı düşünün. Bizler de aslında bitirdiğimiz her kitabın sonunda kendimizin daha iyi bir versiyonuna bürünüyoruz. Peki madem kitap okumak bu kadar faydalı, bu alışkanlığı edinmemiz neden bu kadar zor? Buradaki ana neden insan psikolojisi. Şimdi size 3 tane insan profili çizeceğim. Siz de bunlardan hangisi olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Birinci profil, bir kitabı okumaya heveslenen, daha sonra kitabı alan, kitabı okumaya başladıktan sonra da aradan birkaç gün geçtikten sonra kitabı kenara atan ve kendini çeşitli bahanelere inandırıp kitabı daha sonra okumaya devam ederim diyerek kitabı bir daha dokunmayan insan. İkinci insan tipi ise o kitabı bitirmeyi başarıp o kitapla tatmin olan insan. Yani başarmışlık hissine kapılıp daha sonra başka kitapları okuma ihtiyacını o anda duymadığından bu alışkanlığı yavaş yavaş yitiren insan. Üçüncü insan tipi ise kitap okumaya her gün düzenli vakit ayıran, bahanelere hiçbir şekilde mahal vermeyen ve kendi gelişimine daima katkıda bulunan insan. Şimdi bu videoya tıkladıysanız zaten %90 benim gibi siz de ilk iki profilinden birine uyuyorsunuzdur. Şimdi bahsettiğim 3 insan tipinden üçüncüsü olmak neden bu kadar zor? Buradaki en önemli noktalardan biri bizim sonuca dayalı bir varlık olmamız. O yüzden kısa dönemde bize katkı sağlayacak şeylere daha çok vakit ayırıp uzun dönemde bize katkısı olacak şeyleri ihmal etmeye daha meyilliyiz. Bir kitabın okunmasındaki asıl amaç kitabın ana fikirlerini en kısa zamanda öğrenip hayatımıza uygulayabilmektir. Bir kitabı okumak bazen günler hatta haftalar alabiliyor. 15 günde bitirdiğimiz bir kitabın ana fikirlerini 15 günün sonunda derleyip kafamızda oturtup bunları hayata uygulamaya başlayabiliriz. Ama bu bizden daha büyük bir zaman yatırımı bekleyen bir yöntem. Bu yüzden psikolojik olarak kendimizi buna motive etmemiz daha zor olabiliyor. İşte bu noktada birkaç uygulama bizim bu sorunu çözmemize yardımcı oluyor. Bahsettiğim uygulamalar Bir Yudum Kitap ve Kitup. Bu uygulamalar bize özellikle kurgu dışı kitapların ana fikirlerini özetleyip 15-20 dakikada okuyabileceğimiz bir formata büründürüyor. Ve bunları günlük hayatımızdan sadece 15-20 dakika ayırarak ister okuyabilir ister dinleyebiliriz. Bununla beraber kullanımları gerçekten çok kolay. 15 dakikanızı ayırdığınızda o kitabı bitirmiş gibi bütün ana fikirlerine hakim olabiliyorsunuz. Ve bu da kendinizi birçok alanda daha hızlı ve efektif bir şekilde geliştirmenizi sağlıyor. Düşünsenize, normalde bir kitabı haftalar ayırmanız gerekirken 3 gün içerisinde önce insan ilişkilerinizi nasıl geliştirebileceğinize dair bir kitabı okuyup daha sonra yatırım yapmanın temel prensiplerini çözebilir ve zamanınızı nasıl daha efektif bir şekilde yönetebileceğinize dair tavsiyeleri hemen uygulamaya başlayabilirsiniz. Bu az önce bahsettiğim 3 profilden üçüncüsüne evrilmemizi de kolaylaştırıyor aslında. Çünkü bu uygulamaları kullanarak her gün kendimizi geliştirmeye devam edebileceğiz ve hızlı sonuç aldığımızdan kendimizi daha tatmin olmuş hissedeceğiz. Bu da bu alışkanlığı sürdürülebilir hale getirmemizi kolaylaştıracak. Şimdi bu uygulamalar içinden örnek olarak bir yudum kitabın arayüzüne göz atmak istiyorum sizinle. Üyelik oluşturduktan sonra ana sayfadaki keşfet bölümünden dilediğiniz kitaplara göz atabilirsiniz. Veya direkt yazar ismi ya da kitap ismiyle kitapları aratabilirsiniz. Daha sonra kitabın üzerine tıklayıp kitapla ilgili genel bilgi edinebiliyoruz. Ve aynı zamanda bu kitabın bize göre olup olmadığını da inceleyebiliyoruz bu noktada. Ve eğer ilgimizi çeken bir kitap olduğunu düşünüyorsak özeti okumaya başlayabiliriz. Bu şekilde yüzlerce kitabı her iki uygulamada da yıllık sadece 120 TL'ye okuyabilirsiniz. Yani her gün 15-20 dakika ayırarak bir kitap okuduğumuzu düşünürsek 3 kitaptan edindiğimiz katkıyı 1 lira karşılığında almış oluyoruz. Ve bu özetleri hem okuyabilir hem de dinleyebilir olduğumuzdan spor yaparken, araba kullanırken veya başka bir şeyle uğraşırken yoğun günlerimizde bile bu alışkanlığı o güne entegre edebiliriz. Benim hangi uygulamayı kullandığımı merak ediyorsanız ben Blinkist uygulamasını kullanıyorum. Blinkist bu iki uygulamadan farklı olarak çok daha geniş yelpazede çok daha fazla seçenekler bulunduran bir uygulama. Ancak uygulamada maalesef Türkçe dil desteği yok. O yüzden İngilizce okumak isterseniz ve daha çok seçeneğe ulaşmak istiyorsanız bu uygulamayı da göz atabilirsiniz. Ve doğal olarak Blinkist'in üyeliği de diğer uygulamalardan çok daha pahalı. O yüzden ben bu videoda bir yudum kitap ve kitaptan bahsetmek istedim. Özellikle herkesin yoğun programı içinde kendi hayatına entegre edebileceğini düşündüğüm bu uygulamaları siz de kullanmaya başlayıp her gün kendi gelişiminize katkıda bulmaya devam edebilirsiniz. Unutmayın, kendinize yatırım yapmaya harcadığınız zamanı ileride kat be kat geri kazanırsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.